Zombie Apocalypse.
Buna bir şey söyleyeyim, bırakan olur ha bu arada.
Buraya bırakan olur ya baba, illa ki bak, hatun bak bir şey diyeceğim, hatun ayarlayacağım Bahattin. Kendini ökkeş gibi düşün. Ökkeş gibi düşün şu an kendini.
Igor'a benzeyin. Igor amcaya.
Benze bana. Şu an
Igor'la Ökkeş'in karşısındayım şu anda.
Şimdi bak mesela kız geldi sana. Merhaba Bahattin. İşte seni çok sevdim. Çıkışta benimle beraber şey yapmak için bana iki tane şampanya patlatır mısın bebeğim? Hadi senin o sikini emeceğim. Çıkışta beni bekle falan derken sen orada kaldıracaksın siki. Sen orada duracaksın.
Donatın lan masayı.
Sonra gaza geleceksin. Gaza geleceksin.
Donatın masayı.
Vuracaksın 11 masaya.
Wow! Hatunlar evet bekliyorum falan, sen böyle yaptın.
İşte bu. Evet evet evet.
Bekledin, bekledin, bekledin.
İşte bu diyeceğim, işte bu.
İşte bu.
Karılar benim amına koyayım. Artık bütün karılar benim. Oh yeah motherfucker.
İşte sen böyle bekledin, bekledin. Saat gecenin 5'i oldu çıkmıyor. 5:30 oldu çıkmıyor. 6 oldu çıkmıyor lan.
Bu araba ömürlük olacağı için şu anda kilometresi benim için Merhabalar hanımefendi.
Beyefendi merhabalar. Aa, biz tanışmıştık Cesur.
Evet. Alper.
Bir şey sorabilir miyim? Evet Alper.
Tabii ki sorabilirsin.
Bu araç ne acaba?
T20.
Kaç para acaba?
1.6.
Oha. Sedefi çok güzel olmuş ya.
Atmadım ki.
Aracın içine bakabiliyor muyuz? Yok, dizaynına sadece, yanlış anlamayın.
Bakabilirsin tabii ki de. Bakarsan.
Ha. Bu ne ya? Komutandan kork. Büyüdük. Polisten kork. Kork kork. Allah mısınız lan siz?
Ben mi? Yo. Ucuza tek bu adam satıyor. Diğerleri 8 dolardan satıyor tokenleri.
Şerefsizler.
Balığı 10 dolardan 15 dolardan satıyorlar.
Aha bunu.
Oy.
Ne yaptım lan ben?
Oy.
Oy.
Adamların kaç tane marketi varmış biliyor musun?
Kaç?
3 tane.
Kim? Ah nanı
Bu arada arabanın içinden ama hemen bir kere girdim role.
Yanlış anlaşılmasın da.
Ay, geldi.
Sanırım Defne Hanım'ı kaybettik.
Ne diyorsun Cenk, salak salak konuşma. Ne diyorsun ya?
Yok öyle değil. Hastane içinde. Ben bir kontrol edip geleyim.
Nasıl kaybettin? Ha. Yatıyor ya burada.
Ne? Nasıl ya?
Evet. Heh. Ya bu odanın gerçekten
Ananın amı.
Tamam odadan çıkmadın da Hazel odaya girdi yani.
Ben hatırlamıyorum lan, baygındım.
Tabii Cesur hatırlamaz. Ay sikeyim.
<laughs> Kendine iyi bak Mayra. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Kuru yer kaldı mı banyo yaparken?
Hayır.
Tamam.
Bu mu?
Evet.
Banyo yaparken nasıl kuru yer kalsın ki?
Bazen olabiliyor. Kulak arkaları falan. Göbek deliği. Makat arası.
Anladım.
Olabiliyor yani.
Mahjong sıcı. Abi yayın dışı dün biraz maden kastık. Dün biraz yayın dışı maden kastık.
Size de iyi devriyeler.
Paka paka.
До свидания.
Ne demek lan?
Onlar Rusça mı efendim?
Paka paka Rusça görüşürüz de. Küfür mü etti anlamadım biraz önce.
Tazbi Tanya. Öyle bir şey dedi ama.
Selamünaleyküm.
Çalışıyormuş lan.
Ne yapıyorsunuz? Nereye gidiyorsunuz? Efendim.
Gözükmüyor. Burada bu tarafta.
Gözükmüyor, gözükmüyor, dur.
Nerede ya Nikol?
Nerede?
Neredesin ya?
Beço?
Kovaladıkça kaçan ateş böceği misin?
Nerede o ya? Allah'ım bu tarafa gidiyorum. Nerede ya? O kadın yok işte.
Aşk
Allah Allah. Süsleyen inci çiçeği misin? Kovaladıkça kaçan ateş böceği misin? Kovaladıkça kaçan ateş böceği.
Hanımefendi selamünaleyküm.
Lara Croft havası yaratmış ama son derece başarılı.
Allah
Yol biraz geniş. İsterseniz biraz anlayışlı olup geniş dönebilirsiniz hanımefendi.
Sizin isminiz nedir beyefendi?
Bak bizde biraz hata olabilir fakat siz biraz geniş dönüp anlayışlı olabilirsiniz. Yol geniş ya.
Size söyledim.
Çok teşekkür ederiz hanımefendi.
Gibi yolda çok geniş.
Very beautiful. You are like a huri from cennet. İsminiz neydi?
Mirza.
İsminiz neydi?
Ay.
Kafayı yiyeceğim, bu adam bu işi çok güzel yapıyor.
Evet evet. Az önce ben de Beço'yu gördüm, aşık oldum ona.
Beço'ya mı aşık oldun?
Ha, çok böyle bir...
Oğlum sen...
Nur toplu bir ifadesi var, direkt aşık oldum. Ben normalde kızlardan hoşlanırdım. Bilmiyorum, acayip etkilendim.
Evet öyle yapacağım.
Tamam.
Aa, Elon abla niye sen ya?
Oğlum
Abla senin psikolojik sorunların mı var?
Ben de bir an seni gay zannettim biliyor musun? Meğersem farklı sebebi varmış.
Yok oğlum şaka yaptım.
Ha tamam.
Öyle şey
Belki erkeklerden
Kız Bella.
He.
Ha mi? Tam var ya, tam Ha, öküzsün ha.
Bekle. Allah! Kaçma lan. Lan ben sizi göremiyorum. Durun.
Arabadan in fenerle vururum kafana.
Açılın açılın açılın.
Araba çarptı.
Selamun aleyküm. Ey aman.
Aleykümselam.
İyi aleykümselam.
Ya tanımadığım biri sandım da maymunun tekiymiş.
Siktir lan.
Ama domuz etsiz.
Ben biraz alırım da.
Dana eti, dana eti bunlar.
Tamam. Yiyecek misin sen?
Bu şey değil mi ya? Shaquille O'Neal'la sevgilisi amına koyayım.
Allah'ım. Aha.
Dur.
Eksi bir Bahattin abi. Eksi bir Bahattin abi.
Arabayı çek ayağım ayağım ananı sikeyim.
Gel biraz daha sür kafasını ez.
Bana bırak tırı, bana bırak tamam. Ben hallederim. Sal kanka.
Ananı sikeyim Richie.
Alfred.
Durun ortalığı karıştırmayın. Anlatmam gerekiyor. Amına kodum.
Amına korum lan.
Ay babamın kafayı
Delirdim. Amına sikerim. Sikerim.
Bana vurmayacaksın.
Amına korumun çocuğu.
Ya dur dur bir dakika dur.
Adam. Lan ona vuracaksın. Havuç kafa söylesene bana buradan diye.
Oo içime de değsin. Oo yağlarım erisin.
Bir şey diyeceğim.
Oo
Beni bir
Sana ne oldu?
konuşuyorken Direkt sende kız.
Dün akşam çok güzeldi biliyorum.
Akşam direkt sende kız.
Dün akşam evet çok güzel vakit geçirdik.
kafa. Sana bir tane vurmak istiyorum ben bakayım. Çekil lan. Bırak lan kızımı. Bırak ananı satayım. Devamını bilmiyorum. Ya anam.
Lan salak. Sokakta büyüdük la biz de gerizekalı.
Ben daha çok nitat tatı falan o tayılıyor mu? Anam.
Nalan benim oğlum.
Beraber orta yol bulabiliriz artık. Anam anam tırtım.
Çek.
Çok ses boş verin, boş verin hiç gerek yok.
İyi sen ne yapıyorsun?
Kulağımı sikeyim.
İyi.
Para para para.
Ne?
Oğlum siz
Ne yaşanıyor burada?
şu an iki tane Oğlum siz iki gün önce birbirinizi kesiyordunuz burada.
Evet, şu an ne yaşandığını
Ne yapıyorsunuz burada?
Hala orospu çocuğu bu, bir şey değişmiyor ki sen.
Arabaya yaslanmazsan Clara. Teşekkür ederim.
Vay be.
Ne yapayım, keseyim mi burada? Sen ne istiyorsun anlamadı ki.
Her an kesebilirim diyorsun yani.
Evet onu da Clara.
Efendim?
Onun sebebi de ne biliyor musun?
Yani hiçbir şey.
Aniden Bir yere gitmemiz gerekebiliyor.
Şu tipe sıfata bak. Orospu evladı.
Gaza bastığımızda
Oha yavaş yavaş.
Sen şu an Yok başka.
CJ bir gelsene.
Zorla yemedin mi amına koyayım?
Tamam.
Yiyemedim.
Problem
Dur dur geliyorum bir saniye.
Lan daha dün yedin amına koyayım. Çıkar maskeni gerisi kalsın.
Lan!
Bak bak. La var lan. Konuş Bahattin.
Arda!
Efendim?
Ne yapıyorsun? Neredesin lan?
İyiyim Bahattin amca, sen nasılsın ya?
İyiyim. Neredesin oğlum?
Dolanıyorum öyle, karınlarlayım, işim var, pompa.
Ya oğlum. Oğlum sen küfür etmiyordun.
Kim küfür etmiyor?
Senin sikin hep havada galiba amına koyayım, pervane gibi.
Ya bir küfür etmedim ki, kara sikiyorum dedim ya.
Tövbe estağfirullah. oğlum,
Gel gel.
Ben gelmem, tövbeliyim.
Allah aşkına bak, manitalarla takılıyorum, havuzlu parti.
Tövbe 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 estağfirullah. Tövbe estağfirullah.
Bak sesler geliyor, Bahattin de gelsin ne olur diye.
Hayır olmaz, ben gelemem, ben tövbeliyim.
Bak bir tane Rus hatun var sapsarı. Böyle ilik gibi.
Tövbe estağfirullah. Allah'ım sahibine başlasın. Tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah.
Bahattin amca.
Efendim.
Dur bir tanesi üstüme geliyor, kucağıma geliyor şu anda.
Allahu
Pardon. Kıyafetlerim nerede ya? Kıyafetlerimi almam unuttum. Şey vardı bir tane uzun kollu siyah, bir de bir zırh vardı, kadın geçirmez. Aynen. Evet. Teşekkür ederim. Aferin.
Demiyorum.
Oğlum yapma lan.
Lan. Demiyorum yani. Amına koyduğum bir de bana diyor. Ah. Kahretsin ya. Lan kapıyı aç, kapıyı boğulacağız burada.
Sevgilimi çalan, anladım ki dostluklar yalan. Sen olamazsın bu canımı acıtan,
Ya oğlum.
Vuran.
Ben miydim seni böyle yakan?
Ananı.
Sevdiğine kem gözle bakan. Bilmiyordum.
Bu bize zaten direkt bize bilerek yaptı.
Nasıl yaptım sana bunu?
Of, çok iyi.
Ben onu delice sevmiştim. Gözlerine cennet demiştim.
Bir daha hiç gülen göze inanmam. Yıkılırım da inanmam.
Çıkarsızca sevdim ben onu. Bir gün evde mutfaktayken ben hayatta hiç yapmadığım bir şey yaptım.
Cesur'un dudakları kenarda
Ve onun telefondaki mesajlarını okudum. Bir de ne görsem dersin. Aşkım cumartesi günü saat 2'de Kadıköy iskelesinde buluşalım mı?
Ananı avradını sik.
Diyen bir mesaj.
Bak şimdi.
Beynimden vurulmuşa döndüm. Keşke okumasaydım.
Yapma.
Tabi saat 2'de ben de oradaydım. Aman Allah'ım gözlerime inanamıyorum.
Ayrılık aman, ölümden yaman, geçmiyor ki zaman, geçmiyor.
Ben sende tutuklu kaldım. Kendi hayatımdan çaldım. Sen de.
Yedi cihan dolanım. Bana mısın demiyor.
Sikerim bundan sonra fasıl gecesi kimseyi çıkartmıyorum. Yeter millete para verdiğimiz.
Ne
Teselli beni avutmaz dermanı.
Oha.
Bu kadar yükselirsen
Repertuarında şey var mı senin?
Ne var?
Neydi o? Adını unuttum. Şey.
Arkandaki.
Ne yapmış olabilirim?
Şehirde bu şarkıyı bu kadar ince söyleyebilen var mı ya?
Bile koydurduk bak sayılı rakamları topla sonra başındaki.
Bir dakika. Ne? Bir daha söyle.
Rakamları topla.
Başına baktım.
7.
5, 1, 7.
Başına bak sonra.
40 yapar. Ananı sikeyim.
Motelinde 4 ekip arabası var, haberiniz olsun.
La bunu nasıl buldunuz la, bu çok zor ya.
Aha. Aha. Bayılıyorlar şu gülüşüme. Ne var amına koyayım ya?
Etrafta biri var mı la?
Yok.
Allah'ım büyüyü alak bu sene ne olur ya.
Onun için özel dualar, özel dualar edeceğim. Özel dualar, özel dualar.
Vallahi çok sıkıldım ya. Gel lan.
Allah'ım. Allah'ım köşe başlarında torba tutmayı nasip eyle ya Rabbi.
Ya.
Allah'ım. Allah'ım ne olur. Bir kendime beş etrafa ya Rabbi. Köşe başları beni bekler. Evde çocuklar aç.
Eyvallah.
Bak bak su saçını yaptırdı. Yeni yaptırdı. Örgülerini açtırdı biliyor musun?
Aşkım iyi misin?
Öyle söyleyeyim dedim. Cesur beğenir mi acaba dedi bana.
Dememiştir. Dememiştir.
Dedi.
Dememiştir.
Dedi vallahi dedi.
Biz onunla ayrıldık. Çok oldu geçti.
Vallahi sen hiç kırılan bardaktan su içtin mi?
Anasını deseydik sıkıntı yok da.
Dur. O burada değildi pardon <laughs> yanlış oldu. Neyse öyle söyleyeyim dedim haberin olsun.
Eyvallah.
Allah Allah ne arabası ya?
Senin Komet vardı ya, Komet aldım.
Aa, hayır mı hayırlı olsun.
Atayım mı 360 senin için?
At bakayım abi. Abi 360 abi. Oy abi oy. Dur bak bir dakika dur dur.
Ne oğlum?
Beşocuğum ben müsaadenle gidiyorum.
Bay bay. Dur abi bir dakika.
Geçmiş olsun tekrar.